Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün fenimizi aldık. Sıralı moddayım. Kimi ile beraber girdim. Duo'yuz. Bakacağız kardeşlerim. Karşıda Lapu var, Lance var, Lolita ve Hanabi Vexana var. Bu şekilde seçimlerini yapmışlar. Videoya beğeni atar ve kanala abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Yüksek beğeni gelirse yarın yeniden video gelir. Şimdi şöyle bir blue buff'ımıza gidelim bakalım. Kimler ne çıkmış? Işından var, zurt cart curt. Onlara bir göz attık arkadaşlar. Şunu bir alalım. Ondan sonra karşı ormanları basalım. Birazcık böyle yine agresif oynamayı düşünüyorum. Geçenki maç gibi. Geçenki maç gibi dediğim yani dünkü video gibi. <laughs> İyi, hızlı bir şekilde aldık. Kalabalık olunca hızlı alırız. Hemen buradan da red buff'ına hızlı ve seri bir şekilde uçuş gerçekleştiririz arkadaşlar.
Amacım yalnızca bir
Hadi kardeşim güzel. Red'ine gelelim şöyle bir. Tamam, temiz. Buradan başlamamış. Gel çime, gel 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 gel. O da benim redime uçuyor olabilir arkadaşlar.
toprak
Şöyle bir küçük haritada şu anda gözlemliyorum. Hiçbir yerde görüşü yok. Görüş almaya bekliyorum ama yok. Benim redime gittiği kesinleşti artık. Birazcık şöyle hızlı keselim. Tamam, o kesinlik kazandı.
sadece az
Muhtemelen yetişemem benim redime ama orada karşılaşırsak arkadaşlar savaşırız en azından. Şöyle bir bakayım. Yetiştim mi lan? Yetiştim ama çalamadım. Teh. Gel lan. Kaçtı kaçtı kaçtı. Toplan. Bunu burada zor yakalarız. Toplan, sıkıştıralım oradan. Gel bakayım buraya. Gel, bana vermeyecek güya. Ho ho ho. Hadi bakayım. Bana kilini vermemeye çalıştı ama biz ısrarla aldık tabii ki de. Kaçışın yok. Madem benim redimi alacaksın, bedelini de ödeyeceksin. Şunu da ben bir alayım böyle kardeşim.
Gevezelik için vaktim yok. Antrenmanıma odaklanmam gerek.
Karşıda temkinli ve dikkatli oynamaya çalışıyor gibi bir gözlem oluştu bende ama tabii duruma göre bakacağız yine. Hanabi'ye bir gank atacağım artık. Bekle bakalım.
Bucaksız bir dünyaya doğru.
Vex de oraya gitmiş mid olaraktan ama gidelim mi gidelim. Birilerini düşürürsek güzel olur buradan. Geldim bakayım şöyle. Neredesin lan Hanabi? Gözüm Hanabi'de olsun diyecektim de Bloom bitti maalesef.
En güçlü aspiran en ağır sorumlulukları.
Bloom bittiğini de şeyden anladım. Ben görmedim başta. Enerjim çok aşırı derecede fazla gitti ve nasıl oldu diye Bloom'a baktım. Bloom yokmuş. Neyse, yapacağımız şey yok. Evet, mid üst tarafa gankledi ve bizim mid orada değildi. Maalesef bu birazcık sıkıntılı bir durum. Hanabi seni keseceğim oğlum. Ama bizimkiler orada büyük bir savaşın içerisindeler.
Havada süzülme hissi.
Pençemi atmayacağım. Hanabi'yi keselim. Bir tur kesmezsek bu çocuk kuleye yapışacak. Bunu bir akıllandırmamız gerekiyor. Şöyle bir seni kardeşim uslandıralım. <laughs> Güzel bir şekilde uslan sen.
Serinia'nın her zerresi tehlikeli.
Uslu bir çocuk ol yani. Yani var ya, kuleye yapışmaları yok mu? Bu dersini vermeden arkadaşlar bunlar kuleden asla vazgeçmiyorlar.
Serinia'dan çıkmakta özgür olacak.
Rakibi gözlemlediğime göre muhtemelen Turtle tarafındalar arkadaşlar. Turtle'a şöyle bir yanaşalım. Turtle almak için burayı ganklemiş olabilirler bu koridorumuzu. Evet, aynen de öyle.
Buna da dersini şu kadar versek yeter. Daha da fazla hasar vuramadım zaten. Zorluk çıkartmaya gerek yok. Yoksa biz ölebiliriz. Redimi çalmış ama tabi yapacak bir şey yok. Dersini veririz bakalım. Çal bakalım kardeşim, çal çal. Çal, ben de seni çalacağım, az kaldı. Sen oynaş bakalım.
Mükemmel olmanın
Hadi Allah, hadi Allah, hadi Allah. Kes bunu da. Güzel, tamam. Gel bunu alalım. Pençem yok ama alırız. Sıkıntı yok.
asıl test
Oğlum benim red buff'ım, red buff'ım çalınıyor. Ne alaka kardeşim be? Ne alaka la? Çalsınlar. Akşam yayındayız arkadaşlar. Haberiniz olsun. dokuzu yirmi geçe falan başlamayı düşünüyorum. dokuz yirmi. Ya dokuzdan itibaren ara sıra kanala bakıp yenilerseniz canlı yayında olduğumu görürsünüz. YouTube'da olacak canlı yayın yine. dokuz ve on arasında bir saatte başlayacağım. Başlarım. Yayınlar güzel oluyor. Ranked mod atıyoruz. Sıralı mod yani. Güzel eller, eller geçiyor. Eğleniyoruz. Gelmek isteyen gelsin. Evet arkadaşlar, şimdi biraz daha hard oynamaya başlayalım. Bunlar benim redimi çaldığı için gerçek manada kızdım. Çok kızdığım bir şey yani, ormanımın çalması falan var tut. Kes bunu. Güzel, tertemizdi. Şimdi alt tarafa gelelim. Yani alt tarafa gelelim de zırh delmem daha tamamlanmadı. Zırh delmeyi yenilik önerilen yaptık. O yüzden daha hasar vuramayız Lapu'ya. Yine de bir deneriz. Redim çıkıyor. Lapugül burada. Yani bir de ulti açtı arkadaşlar. Şimdi hiç hasar yemez.
Bittikten sonra hayatlarımızın ne kadar mutlu olacağını hayal edebiliyorum.
Dur bakalım hele. Senin de vaktin gelecek be oğlum. Senin de vaktin gelecek. Hepiniz mi buradasınız? Yine benim redime mi bulaşacaksın oğlum? Sen de fazla oldun ama be Lancelot. Ne Lance, ne dersin? Lance? Lonsu? Kaçma koçum. Hadi bakayım. Tankta kaldın ama hiç mühim değil. Öl yani. Sen ölümü hak ediyorsun çünkü. dört sıfır bir arkadaşlar. Güzel gidiyor şimdilik başlangıç olaraktan. Oyunun başındayız daha ama umarım ilerleyen dakikalarda problem yaşamayız takımca tarafından. Sezon sıfırlanıyor biliyorsunuz. Problem üstüne problem yaşıyoruz bu sezonlar. Umarım gelecek sezon böyle olmaz. Arkadaşlar muhtemelen üst tarafa geliyorlar genge ve baskına. O yüzden hemen Hanabi'yi çıkartabilirsek çabuk bir combo bir combo, bak Bloom da yok. Hemen bir combo yapabilirsek. Kesemedik, yetiştiler maalesef ya. Tamam, yapacağımız bir şey yok. Şöyle vurup çıkmaya çalışacağım. Çıkabileceğiz mi? Kötü bir baskın yedik. Ya hemen bir komboyla kesebilirdik ama maalesef arkadaşlar kesemedik. Ve bizimkini kaybettik.
Özgür olacağız.
Neyse, mühim değil bakalım. Olsun bakalım. Şöyle tekrardan blue buff'ımı uçayım. Üst taraf ağır baskında şu anda halen. Cyclops da düştü. sekize üç ama ağır ağır düşmeye başlıyor gibi bizim takım sanki. Umarım korkunç şeyler olmaz. <laughs> Tekrardan hatırlatma. Videoya beğeni atarsanız sevinirim arkadaşlar. Aslında bugün video atmayacaktım. Dün düşük beğeni geldi ama attım yine de.
Aklımızda olsun. Şimdi şuna bir uçacağım. Hadi bay bay koçum. Turtle var. Turtle'ı alalım aslında. Bu tarafta da kalabalığız. Gel. Kim ile beraber hızlı alırız. Hazır A D C'lerini de düşürmüşken bu koridorumuz rahat ama kulemiz maalesef yok. Altı da kaybediyoruz. E, yetişemiyorum ki kardeşim. Görüyorsunuz sürekli üste geliyorlar, üste geliyorum, alta gidiyorlar, alta gidiyorum ama bir yerde de artık yani yetişmemeye başlıyorum. Şu Vex'i bir keselim mi? Tankı güzel koruyor çocuklar ha. Gerçekten de şaka maka harbiden güzel koruyor. Lance'nin canı az da kaçtı. Skill'leri biliyorsunuz kaçmaya çok meyilli. Bunlar bana bulaşacaklar belli. Neyse fazla uğraşmaya gerek yok şimdi burayla. Şurayı iteceğim arkadaşlar bir tur. Gold lazım bana da yani bir yerlerden. Koridorlara madem hızlı hızlı gank atıyoruz, rotasyon atıyoruz. Goldlarını da alalım birazcık.
Ne pahasına olursa olsun korumalıyız.
Yine middeler bu sefer de. Hadi keseriz bunu, keseriz. Cık, yine kesemedik mi gerçekten ve biz ölüyoruz. Yuh. Abi bu ne hasardı ya. Kesti kesti. Kaçamayacağımız belli yani ama çok hasar vurdular. Kesin orayı. Güzel. O da öldü. Çok güzel. Tamam. Benim ölümüm çok da bir şey ifade etmedi yani. Onlar yine eksiye düştü. Mid tarafındalar. Ben de yakınım, hemen gelirim.
Mükemmel olmanın sırrı sürekli antrenman yapmaktan geçer.
Kalabalık yalnız orası ha. Bayağı kalabalıklar. Kardeşim birinin önden bunların skill'lerini alması lazım şimdi. Ben direkt şöyle arkadakileri avlasam da olur. Güzel. Hanabi'nin de canı az. Kesiyor bizimkiler. Sıkıntı yok. Ne oldu lan Lolita? Lolita. Gel lan Lolita. Ho ho ho. Koçum benim. Hadi bakayım biraz daha kızdırayım dedim. Kendimizde yenileme vaktimiz geldi arkadaşlar. Şunları bir hemen alalım. Ha, Lord alabilirdik aslında ya. Biraz zorlamasak yine alabiliriz de. Bizim Cyclops Kill saçma bir şekilde zorlayıp öldüler. Lapu düştü karşıdan. Güzel. Şuraları bir rahat tutalım. Sağdan soldan minyon alıyorum artık arkadaşlar ya. Dakika beşten sonra. Vallahi ne yapayım ki? Maçın çok çoğu yani yük olarak zaten üzerime kalıyor ve minyonlara da hak ediyoruz. <laughs> Neyse. Şimdi bir kişiyi daha düşürüp Lord aldırırız arkadaşlar. Hanabigil midde mesela ona saldırabiliriz ama ben şu kuleye oynarsam daha makbul gibi sanki ya. Onların arkası kalabalık şimdi. Bloom yok çünkü. Şunu açarım. Bu daha iyi oldu. Bu daha iyi oldu. Bana dönüyorlar. Ben o yüzden şurada bir base'imi atayım.
Topraklarımızı ne pahasına olursa olsun
Kule açılmadı mı? Tüh. Neyse açarız. O sıkıntı değil. Bloom'u almam lazım yalnız.
uçsuz bucaksız bir
Kardeşim oradaki T F'yi kaybedersek rakip alır Lord'u. Biz kazanırsak biz alırız Lord'u. O yüzden güzel bir şekilde şöyle yapalım. Dur ben çok hasar yiyorum. Benim düşmem çok sıkıntı demek. Ben düşmeyeyim. Şöyle de şunu keseyim. Güzel tertemizdi işte. İşte bu. Hak ettik. Aldık oradaki güzel T F'yi. Aman ölmeyin kardeşim derken yavaş yavaş eridi bitti gittiler. Hayırlı mübarek olsun. Tamam güzel. Gel buraya gel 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 gel. Bizimkiler düşüyorsa sen de düşmek zorundasın. Oğlum yani sakin ol. Acımaz. Küçük iğne.
Terinia'dan çıkmakta özgür olacağız.
Lance arkadaşlar. Lan base'im bozuldu. Büyü sanma ayakkabısını çıktık. Ölümsüzlük çıkacağım. Lance midi açıyor. Lord'a yanaşmadılar. Pençesine güvenmedi sanırım. Şöyle bir... Oo güzel güzel güzel. Çok zamanlı oldu. Lan hala da saldırıyor musun bana? Dur bakalım. Lord'a ön hazırlığa devam ediyorum ben. Koridorları iterek.
Üstlenir.
Bu Lord'u almak istiyorum. Kaç dakikadır biliyorsunuz. Dilimden düşmüyor Lord. Vex kaşınıyor musun? Yoksa bana mı öyle geliyor? Neyse dur bakalım. Yeni bir Blue'da saldırı yapacağım sizlere. Geri çık kardeşim geri. Abicim geri çıktan neden anlamazsınız ki? Heh. Kes burayı kes. Güzel. Vex'e uçacaktım ama yetişmedi maalesef. Bu arada harbi harbi gidiyorduk yani şaka maka. Lapu'yu keselim. Lance de burada çıkalım. Bizimkiler zorluyor ama ben daha fazla zorlayamam orayı. Benim Bloom almam lazım. Dakika on ikiye geliyor arkadaşlar. Lord on ikide artık nasipmiş. Güzel, herkes öldü. Bekle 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 on iki. on iki on saniye var. Sakın vurma.
İnsanlığın son umuduyuz. Pes edemeyiz.
Oğlum niye vuruyorsun Lord'a? Gel şimdi. Gel hızlı alırız gel. Gelişti tamam. Şu dakikayı biraz takip edin be kardeşim. Vur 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 vur. Tamam Vex'i hemen keselim. Salma salma Vex'i salma. Güzel. Devam devam. Lord'la belki bitiririz. Kes buraları kes. Hadi vur şuna. Bu kadar. Hadi zorla. Kestiler Hanabi'yi. Çok güzel. Zorla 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 kardeşim zorla. Zorla seri bastır. Yayında bu arada Fanny oynuyorum artık arkadaşlar. İlk günler oynamıyordum. M S oluyor. M S'li oynamaya alıştık artık Hero'yu yani.
Dağılın la, dağılın la. M S'le oynamaya da alıştık Hero'yu be kardeşim. Yine M S var gerçi. kırklarda ellilerde baksana, şovu rahat yapamıyorum yani. Şovu gerçekten şu anda rahat yapamıyorum. Hafiften bir can çekişimi oluyor şov yaparken. Lapu. Lapu burası senin tapulu malın mı kardeşim? Ne yapıyorsun burada? Oo. Oo, avukatları geldi. Burada bunun tapusu var. Kardeşim. Al sizin olsun kuleniz. Lord'un içine ettiler var ya. Lord'u zorlayamadık. Boşa gitti burada Lord'umuz da. Şunları kesebilirsek ne mutlu bize. <laughs> Aha lan lan. Boom. <laughs> Kendini göstermesen senden haberim bile yoktu. Vay deli vay. Heyecan yaptı. Titretti ha. Yürüyüş tuşunu titretti korkudan. Hadi bakayım. Güzel bir şekilde kestik onu. Vallahi o kadar iyi oldu ki kendini yanlışlıkla gösterdi. Koçum. Koçum. Tapuyu almaya geldik. Ver bu tapuyu bakayım şimdi. Görüşürüz. Tapu bende arkadaşlar. Ölünceye kadar bu koridorun. Öldükten sonra tapu kime geçer artık? Onundur.
Keşke tüm bunlar sadece kötü bir rüya olsaydı.
Maç bitmiyor. Maç uzuyor. Uzadıkça uzuyor. Karşının blue buff'ına doğru hafiften yanaşabilirim. Blue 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 blue. Arkadaşlar M S'de Fanny oynamaktan nefret etsem de Fanny kanalıyız. beş yüz M S de olsa beş yüz M S'li Fanny diye başlık atıp yine oynayacağız.
Amacım yalnızca birincilik için yarışmak değil.
kırk beş oldu. kırk yedilerde yine bir şeyler yapıyor M S ama ben de anlam veremedim.
Yoldayım.
Takımda kiminin de Blue'ya ihtiyacı olduğu için arkadaşlar rahat bir zamanlarda karşının buff'larını ona salalım. Lan niye karşıma kimse çıkmadı? Çık çık çık. Kendi Blue'umu almam lazım şimdi. Blue'umu alırken umarım ölmezsiniz arkadaşlar. Ölmeyin. Tamam, zorlamadan çıkın geri. Öbür Lord'a kadar kaldık gibi duruyor şimdi. Rakip çünkü dikkatli ve temkinli oynamaya başladı. Lord'u sürekli atalım.
Hazır mısın?
Lordsuz alamayacağımı ifade etmek istiyorum burada. Bir umutsuzluğumuz var gibi ya. Umutsuzluğumuzu ilk önerilen yapalım.
Benimle bir iki antrenmana ne dersin?
Lord, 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 Lord. Gel seri, hızlı. Bu Lord'u da alırız. Kimi manyak derecede hasar vurduğu için arkadaşlar taramalı gibi. Kalabalık bir şekilde hızlı aldık Lord'u, bak gördün mü? Savaşma, savaşma. Lord'la savaşma.
Topraklarımızın hep...
Lord'u boş almış olmayalım arkadaşlar. Bak her zaman Lord fırsatı elimize geçmez. Lord'u boş almış olmayalım. Birazcık sabredin.
Asıl test başlamak üzere. Hazır mısın?
Lu. Şuraları itelim.
Mükemmel olmanın sırrı
Yani eş zamanlı sokmaya çalışalım.
geçer.
Orada T F çıktı ters bir yönde ama Badank düştü. Oho. Abi Lord öncesi düşen adam çok kötü ya.
Havada süzülmek.
Tamam ben de düşüyorum bazen de. Duasını aldık da. Oho. Hadi bakayım. Nasıl bitireceğiz? Bitiremeyiz ki. Nasıl bitireceksin Allah için? Öldünüz hepiniz gittiniz yani. Değişik değişik öldünüz. Sen ne yapıyorsun koçum? Neyse bunlar ölüyse arkadaşlar biz de zorlamaya gerek yok. Yoksa biz de ölü oluruz. Siz de ölü olmak istemiyorsanız takım arkadaşınızın peşinden koşmayınız. Kamu spotu. Lan Lapu, lan Lapu, lan Lapu. Ne kadar rahatsız edici bir adamsın lan sen de. <laughs> Şurada base'imizi atarız temiz temiz. Buraya da gelirsen yani ayakta alkışlanırsın.
Uçsuz bucaksız bir dünyaya doğru.
Diğer lorda daha çok var. Bunlar da bahçesinden çıkmıyor. Biz diğer lorda kadar kaldık gibi bek duruyor ama. Hadi bakalım hayırlısı. Yine de birilerini avlamaya çalışalım. Oo canları az. Gel lan bakayım. Hop. Güzel. Bitirebiliriz bu arada. Koçum saldır. Bastır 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 saldır. Yoksa maç çok uzayacak. Harbi harbi çok uzayacak yoksa maç. Bitir hemen. Çekil lan duvar. Hadi bakayım. Güzel. Hak ettik ve aldık. Vallahi güzel eldi arkadaşlar. Elimize sağlık. Takım da iyiydi. İş yaptı yine. Ara sıra ölmelerini dışarıya bırakırsak. Allah'a emanetsiniz kardeşlerim. Beğeni atmayı unutmazsanız sevinirim ki yarın ona göre video atarız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere artık.